Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Yerel kaynakların aktardığı bilgilere göre, dün gece saatlerinde Erbil şehrinde çok sayıda patlama meydana geldi. Olaylarda sivil yerleşim yerlerinin yanı sıra, şehirde konuşlu bulunan Amerikan askeri güçleri de hedef alındı. Zaman ayarlı füzelerle gerçekleştirildiği ifade edilen saldırıda, Erbil Havalimanı içerisindeki Amerikan güçlerinin de isabet aldığı aktarıldı. Irak'ta faaliyet gösteren Amerika Birleşik Devletleri güçleri tarafından yapılan açıklamaya göre, olayda Amerika Birleşik Devletleri ordusu için çalışan bir sözleşmeli personel vefat etti, 5'i yaralandı. Vefat eden ismin Amerikan vatandaşı olmadığı ifade edildi. Sözleşmeli personellere ek olarak bir resmi personel de yaralandı. Olay sonrasında kullanılan FAR-1 tipi füzeler bölge kaynaklarınca görüntülendi. Füzelerin araç içerisine montelendiği ve zaman ayarıyla ateşlendiği anlaşıldı. Olayı, İran destekli Şii milis grup Seraya Evliya Eddem üstlendi. Bu grubun, Irak'ta faaliyet gösteren büyük Şii milis örgütlere bağlı bir paravan örgüt olduğu tahmin ediliyor. Irak'taki İran destekli Şii grupların son dönemde yeni isimlerle yeni alt gruplar teşkil ettiği ve bunlar vasıtasıyla olayda üstlendiği biliniyor. Daha önce de Amerika Birleşik Devletleri üslerine ve Suudi Arabistan topraklarına yönelik olayda adı duyulmamış gruplar üstlenmişti. Benzeri bir örgüt olan Ashab-ı El-Kehf, Türkiye'nin bölgedeki müdahaleleri devam ederse Erbil'i hedef alacaklarını açıklamıştı. Kürdistan Bölgesel Yönetimi ise olayları kınadı. Başbakan Mesrur Barzani olayı terör olayları olarak nitelerken, Bağdat Hükümeti Başbakanı Mustafa Kazimi ise olaya ilişkin soruşturma başlatılacağını bildirdi. En yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.